Merhabalar. Bu güzel etkinliği tertipleyen başta dernek başkanımız olmak üzere tüm yöneticilere ayrı ayrı teşekkür ederken hepinizi, tüm katılımcıları, tüm hemşerilerimi ve sizleri saygı, sevgi ve muhabbetle selamlıyorum. Tabii yer Hasanoğlan Derneğimiz ve sizler de Hasanoğlan'ımızda yaşayan güzel insanlar olarak burada toplanmanın verdiği heyecanla ve ilhamla, esinle Diyorlar Bizde isimli bir şiirimi sizlerle paylaşmak istiyorum. Hasanoğlan'ın yerel sözcükleriyle yazmıştım. Ahırın adı dam, salonda hayat. Sulu çamur, mırık, kötü keraat. Tarlada çalışan işçiye ırgat, pancarada pazı diyorlar bizde. Bakımlı, edalı, cilveli çöştek. Giydiğini yakıştırana kestek, gösterişli kişilere de gostak, salakçaya lalov diyorlar bizde. Büyük tepsi sini, yün yatak döşek, iki yüzlü bambik, şımarık, yağşak, dengesize lobut, gevşeye gavşak, uyuntuya mimaz diyorlar bizde. Maşraba denilen bakır su tası, bıçık bizde iki tepe arası. Anlamsız konuşan kişiye sası, sırnaşığa yalak diyorlar bizde. Koşmak seyirtmektir, kaçmak zağlamak, yağlı ağaçla olur ekmek yağlamak, dikilmek sorutmak, yıkanmak yunmak, havluya da pişkir diyorlar bizde. Yaramaz kişiye derler faşlangı. Biraz sevimlisi olur başangı, kor parçası çıngı, güncele tangı, şalvara da çinti diyorlar bizde. Geçmiş gün ötön, geçen yıl bıldır, mendile destimal ıslığa zıldır, genişçe teneke leğene tıngır, terliğe de şiplek diyorlar bizde. Azıcık bıdıkım, ot türü tönge, tavamızda pişen böreğe gömbe. Evet demek yaha, bilmem ki nembe, şaşırınca ayda diyorlar bizde. Enfes, enfes tereyağlı bazlama tadı, ayçiçeğin bizde ay gember adı. Yüz asmak, domuşmak, somurtkan, dodu, ukalaya berdüş diyorlar bizde. Çörten denir damda biriken suya, nursuza şapatsız, aksiye soya. Gelişi güzelse oramasıya, uğursuza da şom diyorlar bizde.
Genişse, rahatsa derler dölekçe. İyice demektir bizde onatça. Teyzeye diyaza, amcaya apça, akrabaya gağam diyorlar bizde. Akrabaya gağam diyorlar bizde. Saygılar, teşekkürler. Bu şiiri yazarken 2008 yılında çok büyüklerime gitmiştim, danışmıştım. Anlamlarını ben de bilmiyordum tabii. Hepsini topladım. Bu şekilde bir kültüre hizmet, yaşadığımız memleketimize bir hoş, gök kubbede hoş seda misali bırakmaya çalıştığımız bir eserdi. Şimdi de memleket sevdasıyla aşkı harmanlamaya çalıştığım kısa bir şiirimi paylaşmak istiyorum yüksek müsaadenizle. Şu İdris Dağı'nın eteklerinden sal gidelim yarim Hasanoğlan'a, Ankara çayının yataklarından gel gidelim yarim Hasanoğlan'a. Özledim, özledim yurdumun petek balını, bahçedeki o zerdali dalını. Eğer gönlün varsa gel bir yolunu bul, gidelim yarim Hasanoğlan'a. Ah, gurbetten sılaya bel bağlayalım. Anamda bazlama var, yağlayalım. Ne efkar güdelim, ne ağlayalım. Gül, gül gidelim yarim Hasanoğlan'a. Tanı oraları, kalma arafta. Gör ki ne var ne yok bizim tarafta. İster 3 gün, ister 5-6 hafta. Kal, kal. Gidelim yarim Hasanoğlan'a. Yeter, yeter biraz gömbe, bir semaver çay. Gurbette lezzet yok, tat vermez her şey. Akşam soğuk olur, üstüne bir şey. Al gidelim yarim Hasanoğlan'a. Hikmetiyim, hikmetiyim, ozanıyım bu elin. Bağlanmışım sana, olmuşum delin. Ömrüme eş bizim diyara gelin. Ol gidelim yarim Hasanoğlan'a, ol gidelim yarim Hasanoğlan'a. Teşekkürler.